Abiler cümleten selamünaleyküm. 11 milime 13 milim ölçülerinde, 13,5 milim ölçülerinde mükemmel bir eski simli sıkma geldi dostlar. Katışıksız tek parça ve çok güzel bir ürün. Boya gram yok. Orijinal kendi rengi, kendi parçası. Abiler ürün ortalama 15 yıllık bir sıkmadan mükemmel detaylarıyla parçalarını, yani bazı habbelerde şöyle görüyorsunuz ufak tefek kusurlar olabilir. Ürün gerçekten eski oldu, eskidir. Üst düzey malzemeler topladım geldim abiler bugün gerçekten üst düzey. Onun için uygun fiyata sağ olsun yardımcı oldular. Aldık, bunları kaçırmayın. Bunların devamları bu fiyatlara da gerçekten çok zor buldu. Çok zor denk getiriyoruz. Çok yani koşturuyoruz. Kıymetli eserler abiler. Bunlar çok kıymetli eserler artık. Tezgahlarda inanın artık yeri geliyor bazen çanta altlardan çıkıyor yani. O derecelere gelmiş eski sıkmalar. Şiddetle tavsiye ederim. Abiler şu güzellik zaten efsane. Alırsın elinde şakır şakır keyifle çekebileceğin bir parça. Abiler aldığım fiyatı 1500 TL'dir bu güzelliğin. Kesinlikle meşk edeceğiniz, keyif alacağınız bir sıkmadır. Simli sıkma zaten gerçekten çok nadir çıkar. Bu fiyatlara yok. Şu an kış sezonu olsa bu tesbihler abiler 3-5 bin liranın altında satabileceğiniz tesbihler değil. Onun için alan şu devirde alan tesbihi çok iyi eder. Alan bin hayrını görsün diyorum.